Git lan hadi yemek getir. Git.
Söylemeyecekseniz gidin dükkandan. Bıktım artık sizden ya.
Hadi ya. Asıl biz sizden bıktık. Bir defolup gidemediniz buradan.
Yeter artık.
Sana ne, sen ne karışıyorsun?
Adam gibi oturun, yemeğinizi yiyin. Hesabınızı ödeyip gidin buradan.
Gitmezsen ne yapacaksın? Bu adamı kovarım, buraya otururum, kimse karışamaz.
Bir dene istersen.
Hadi lan yürü git, bas.
Yapmayın gençler.
Lan sana git dedim. Ne oluyor lan?
Kaan, ne arıyorsun sen burada? Şu iş bir bitsin. Açıklayacağım komutanım. Komutanım geliyor.